Herkese merhaba arkadaşlar, Kriptobi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir testnet'e katılacağız. İşlemleri hızlıca gerçekleştireceğim ve sizleri sıkmadan hızlı bir şekilde umarım para kazanmanızı sağlamış oluruz. Bu tarz testnetler airdroplar yapabiliyor ve testnet olduğu için hiçbir maliyet bulunmuyor. Testnet ve mainnet nedir merak edenler varsa kanalımızdan testnet ve mainnet videomuzu izleyebilirler. Şimdi testnet işlemine geçelim. Yapacağımız testnette Swappi projesi üzerinde bir testnet'e katılmış olacağız. Swappi projesi gördüğünüz gibi CoinMarketCap'te listeli ve burada tıkladığınızda Mainnet'te, yani kendi D E X borsaları açılıyor. Fakat biz burada değil, bunların şu anda test ağındayız ve platformun çalışabilirliğini test ediyoruz. Zaten bu yüzden ödül alma ihtimalimiz var. Test ağında onlara yardımcı oluyoruz ve hatalar varsa bunları belirtmiş oluyoruz. Genellikle bu yüzden testnet kullanıcıları ödüllendirilir. Şimdi testnet'e geçebilmek için öncelikle MetaMask'ımıza Conflux ağını eklememiz gerekiyor. Bunu iki şekilde yapabilirsiniz. Birincisi, buradan çıktığımda buraya bağlanırken bana diyor ki ağı değiştirmen gerekiyor ve doğrudan ağı MetaMask'ımıza eklemiş oluyor. Eğer bu şekilde açılmazsa manuel olarak Chainlist üzerinden gelerek buraya Conflux Space yazdığınızda, zaten con yazdığımızda bile çıkıyor. Connect Wallet deyip bunu MetaMask hesabınıza eklemiş oluyorsunuz. Bu test ağını MetaMask'ınıza ekledikten sonra artık işlemleri yapmaya geçebiliriz. İlk olarak burada MetaMask adresinizi buraya yapıştırarak claim diyorsunuz ve yüz adet test coin'i alıyorsunuz. Bu test coin'leri anında cüzdanınıza yatıyor. Daha sonra burada Swappi üzerinden işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi gördüğünüz gibi yüz adet coin benim hesabımda bulunuyor zaten. Burada birkaç parite mevcut. Biz şimdi bu pariteleri sırayla kullanacağız. Mesela elli adeti satıp Ethereum'a çevirelim. Bu şekilde hızlı hızlı işlemleri gerçekleştiriyorum. İşlem gönderildi diyor. Kapatıyorum ve yansımasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi işlem gerçekleşti. Hızlı şekilde yapıldı diyebilirim. Daha sonra bunu geri çeviriyorum. Maksimum seviyede. Öncelikle diyor Ethereum'u kontrat adresini onaylamanız gerekiyor. Bunu onaylıyoruz. Daha sonra da swap işlemini gerçekleştireceğiz. Evet, Ethereum'u onayladık. Şimdi swap'a basarak takası onaylıyoruz. Bu şekilde coin'i hem Ethereum'a çevirmiş olduk hem Ethereum'u geri çevirmiş olduk. Bu işlem de bittikten sonra ben yapmıyorum şu anda video uzamasın diye, sizler burada sırayla bütün coin'lere transfer gerçekleştirin. Karşılıklı çift işlem olmasına dikkat edin. Yani mesela hem Tether alın, geri satın, işte B T C alın, geri satın şeklinde çifterli işlemleri gerçekleştirin. Burada daha sonra likidite eklememiz gerekiyor. Mesela likidite ekleye bastığımızda karşılıklı ekleyeceğimiz için tekrar buradan karşısına farklı bir jeton almak istiyorum. Mesela otuz civarında C F X ile satın alıyorum. Satın aldıktan sonra likidite kısmına geliyoruz. Burada likidite ekle diyoruz. Karşısına satın aldığımız coin'i seçiyoruz ve bunu maksimum yapalım.
Karşısına zaten otomatik C F X'ler belirdi. Bunu da onaylıyoruz bu şekilde. Trade işlemlerini gerçekleştirdik. Bunu da yaparak likidite ekleme işlemini gerçekleştirmiş oluyoruz. Daha sonra farming, staking kısımlarına bakacağız. Şu anda az önceki gibi oldu. Coin'in kontrat adresini onaylamış olduk. Likiditeyi şu anda ekliyoruz. Bu yüzden işlemleri genellikle iki kez yapmış oluyoruz. Yani ilk yaptığınızda gerçekleşmemesi aslında o coin'in onayını yapmış olmanızdan kaynaklı. Bunlara takılmayın. Öyle olursa tekrar işlem gerçekleştirin. Evet, işlem başarıyla gerçekleştirildi. Likidite ekledikten sonra burada farm'a geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada işte C F X B T C var, C F X E T H var, C F X U S D T var. Bunlardan buraya kitlemeniz gerekiyor. Ben talep edemiyorum çünkü ben C F X ve Swappi'nin kendi coin'inden likidite ekledim ve o havuz maalesef burada bulunmuyor. Bu da biraz benim şanssızlığım diyebilirim. Bu yüzden tekrar buradan gelip sizlerin mevcut coin'leri eklemeniz gerekiyor. Mesela farmda C F X E T mevcut ya da C F X U S D T var. Biz C F X U S D T ekleyelim. Burada exchange'den önce U S D T alalım. yirmi adet şeklinde U S D T alıyorum. yirmi adeti U S D T'ye takaslıyorum. Evet, U S D T geçmiş oldu. Hızlıca likidite ekliyorum. C F X karşısına U S D T. Burayı max yapalım. Yetmiyor. Bu yüzden burayı sıfır nokta beş şeklinde düzenliyorum. U S D T'yi önce onaylayacağız. Daha sonra da likiditeyi ekleyeceğiz. Zaten testnetleri yapıyorsanız birçoğunuz bu işlemleri ezberlemiştir artık. Klasik DeFi borsalarının kullanımı. Likidite ekliyorsunuz, farm yapıyorsunuz, al sat yapıyorsunuz, trade atıyorsunuz. Bütün aklınıza gelen işlemleri gerçekleştirmeye çalışıyorsunuz. Bu şekilde testnet'e katılmış oluyoruz zaten. Şimdi kaynak diyerek ekliyorum. Buraya eklenen kaynağı daha sonra gelip farming kısmından havuzlara ekleyeceğiz. İşlem başarılı. Şimdi farm kısmına geliyorum. C F X U S D T'yi seçiyorum. Önce enable diyoruz ve farmı, havuzu aktif hale getiriyoruz. Aktif hale geldikten sonra stake diyerek maksimum yapıyorum ve bütün likiditeyi buraya kilitliyorum. Gördüğünüz gibi bu işlemi de gerçekleştirdik. Siz diğer likidite havuzlarında kullanarak buraya hepsinde farm yapabilirsiniz. Staking kısmına geçiyorum şimdi. Burada boost kısmına basıyorum ama bakiyemiz olmadığı için bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Bu yüzden tekrar exchange kısmından swappi coin satın alıyoruz. beş tanesini çeviriyorum. Burada almış olduğumuz swappi coinleri de stake kısmından stake edeceğiz. Önce işlemin gerçekleşmesini bekliyorum. Evet, swappi coinlerimiz yansıdı. Staking'e geliyorum. Tıklıyorum. Maksimum dedim ve bunu bir ay boyunca kilitliyorum. Önce işlemi onaylıyoruz. Şimdi de coinleri stake ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi stake işlemini de tamamladık. Hızlıca özet geçmek gerekirse öncelikle Conflux ağını MetaMask'ınıza ekliyorsunuz. Daha sonra claim adresinden coin talep ediyorsunuz ve bu coinleri buradaki test işlemlerinde kullanmak için burada trade yapıyoruz. İşte diğer coinlere trade yapıyoruz. Daha sonra likidite ekleme kısmından her havuza likidite ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz likiditeleri gelip farm kısmından havuzlara koyuyoruz. Daha sonra elimizdeki swappi coinleri de staking kısmından stake ediyoruz. Bu şekilde platformun bütün işlemlerini gerçekleştirmiş oluyoruz. Bu testnetimiz de bu kadardı. Yeni testnetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.